Merhaba, matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematik'e hoş geldiniz. 4 basamaklı doğal sayılar. Bu konuda çift taraflı sayma pullarını ve onluk kartları kullanacağız. 3 basamaklı sayıları daha önce öğrenmiştiniz. 3 basamaklı oluşturabileceğimiz en büyük sayının 999 olduğunu biliyoruz. Bu sayının birler basamağında 9, onlar basamağında 9, yüzler basamağında 9 bulunur. Daha büyük bir sayı oluşturmak için bir basamağa daha ihtiyacımız var. Bu basamağın ismi ise binler basamağı. Binler basamağı ile 10 kat daha büyük sayılar oluşturabiliriz. Onluk kartları kullanarak 4241 sayısını oluşturalım. 4 tane binlik, 2 tane yüzlük, 4 tane onluk, 1 tane ise birlik yerleştiriyoruz. Siz de bu kartları kullanarak binlerce farklı sayı oluşturabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.